Herkese merhaba. Transaksiyonel analiz kuramı ile ilgili seri videomuza devam ediyoruz. İlk videoda ego durumlarını konuşmuştuk sizinle. Artık biliyoruz değil mi? Eleştirel ebeveyn, koruyucu ebeveyn, iki tane ebeveyn var. Yetişkin bir tane, çocuk kendi içinde ikiye ayrılıyordu hatırlayın. Uygulu çocuk, uygulu çocuk, asi çocuk ve uslu çocuk olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bir de doğal çocuk vardı. Şimdi bu ego durumlarını öğrendiğimize göre nerede kullanacağız biz bunları? İletişim birimlerimizde hangi ego durumlarını daha çok kullandığımızı birlikte analiz etmeye çalışacağız. Bu iletişim birimlerine Eric Berne transaksiyon diyor. Yani ben diğer kişiye bir uyaran gönderiyorum. O da bana bir tepki veriyor. İşte bu küçük iletişim birimine transaksiyon diyor. Örneğin diyorum ki Seda nasılsın bugün? İyiyim Selmin, sen nasılsın diyor. İşte bu aramızdaki o küçük iletişim birimi transaksiyon oluyor. Ya da başka bir ego durumundan da konuşulabilir. Ya ne var bugün böyle? Ne biçim giyinmişsin ya rengarenk, hiç yakışmamış sana diyor. Eleştirel ebeveynden bir uyaran gönderiyor. Ve karşı tarafta diyor ki sen siyah giyin ya, ben renkli giyinmeyi seviyorum. Sana ne? Diyor. Bu da bir aradaki iletişim birimi transaksiyon. Şimdi 3 tane transaksiyon var. Gelin beraber bakalım. Birincisi tamamlayıcı transaksiyon. Burada karşı tarafa gönderdiğim uyaranda onun belli bir ego durumundan cevap vereceğine dair bir beklentim var. Örneğin yetişkinden konuşuyorum, onun da yetişkin ego durumundan cevap vermesini bekliyorum. Biraz önceki örnekten gidecek olursak, iyiyim Selmin, sen nasılsın dedi. İyiyiz vallahi işte bildiğin gibi. Devam ediyoruz evden çalışmaya, sen de öylesin değil mi filan diye diyalog devam ediyor burada. Ya da ne biçim giyinmişsin sen, böyle rengarenk olmuşsun falan diye bir yorum yaptığında kişi, o diyor ki işte ben renkli giyinmeyi sevmiyorum, işte siyah giyinmeyi seviyorum. Sana ne ya diyor. Öbürü devam ediyor eleştirel ebeveynden. Sana ne ya, olur mu? İnsan biraz kendine yakışanı yakışmayanı bilmez mi ya? Hiç yakışmamış sana bu renkler diyor. Eleştirel ebeveynden devam ediyor. Yani burada bir iletişimde hani kopma olmazsa devam ediyor bu iletişim. Belli bir yerde de konu durunca durabilir iletişim. Tamamlayıcı transaksiyon dediğimiz şey bu. Bir beklenti durumuna göre bir ego durumundan yaklaşıyorum. O da bana beklediğim gibi cevap veriyor. İkincisi çapraz transaksiyon.
Çapraz transaksiyon demek şu demek. Ben bir beklentideyim yine belki. Bir ego durumundan yaklaşıyorum kişiye. O bana bir ters köşe yapıyor. Beklediğim gibi cevap vermiyor. Şaşırtıyor yani beni. Örneğin ne biçim giyinmişsin ya sen böyle, rengarenk olmuş, hiç yakışmamış sana diye bir cümle söylediğinde, biraz önceki örnekten devam edelim. Karşı taraf diyor ki ben böyle renkli giyinmeyi seviyorum ya, sen sevmez misin? Diyor. Yetişkin ego durumundan cevap veriyor. Olabilecek olan şey şu. Ya karşı taraf da yetişkine geçecek ve yetişkinden cevap verip diyecek ki evet ya ben siyah giyinmeyi seviyorum deyip devam edecek belki. Ya da eleştirel ebeveynden yine devam edecek. O yüzden çapraz transaksiyona girdiğimizde onu ters köşe yapıp şaşırtma ihtimalimiz var. Çatışma durumlarında tekrar ele alacağım bunu. Diğeri ne? Gizil transaksiyon diye geçiyor. Çok cümlelerden anlamıyoruz aslında. Şeklen baktığınızda bir ego durumundan yaklaşıyormuş gibi görünüyor. Beden dilinden, jestlerinden, mimiklerinden aslında o ego durumundan yaklaşmayabiliyor. Daha doğrusu buna psikolojik düzeyde bir farklı yaklaşım var. O adı üzerinde o yüzden gizil. Bir alt mana var, bir örüntü var gibi yani. Örnek verelim. Banyo musluğu bozuk evde ve diyor ki işte eş, banyo musluğunu takacaktın sen bugün, ne oldu takmadın diyor. O da diyor ki unuttum ya eve gelirken nalbura uğramayı diyor. Burada sorun yok. Şimdi bunu başka türlü söylediklerini düşünelim. Ne oldu ya sen kaç gündür takacağım diyorsun, takmıyorsun banyodaki musluğu. Ne zaman takacaksın bunu? O da diyor ki unuttum ya nalbura uğramayı diyor. Nereden anladık? Mimiklerden. İçsel bir düşünce geçiyor taraflarda. Biri mesela içsel olarak düşünüyor olabilir ki yine unutacak bu musluğu takmayı diye düşünüyor. İkincisi de diğer kişi de diyor ki valla gene beni kontrol ediyor ya bu. Yani bir başıma üşüşmese olmaz sanki falan gibi bir ruhsal, duygusal durumda olabiliyor. Dediğim gibi biz bunu daha çok beden dilinden, jest ve mimiklerden anlıyoruz. Kastı başka.
Şimdi ne yapacağız biz bunlara, bu transaksiyonları analiz edip Selmin diye sorabilirsiniz. Kendi ego durumlarımızdan hangisini daha baskın olarak kullanıyoruz bunu fark edeceğiz. İki tane tavsiyem olacak size. Bir tanesi, bir hafta boyunca ilişki kurduğunuz kişilerle gerçekleştirdiğiniz diyalogları kısa kısa not edip baskın olan hangi ego durumunu kullanıyorsunuz? Refleksif düşme deriz biz buna. Yani farkında olmadan düştüğünüz ego durumu var mı? Bir oraya bakabilir misiniz? İkincisi, çatışma yaşadığınız kişilere bakabilir misiniz? Onlarla gerçekleştirdiğiniz diyaloglara bakabilir misiniz? Siz hangi ego durumundan yaklaşıyorsunuz? O hangi ego durumundan yaklaşıyor? Eğer buraya bir farkındalık getirirseniz, büyük ihtimalle rahatsızlık duyduğunuz bir iletişim varsa çapraz transaksiyonda kalıyorsunuz demektir. Dolayısıyla siz de oradaki o kurguyu bozabilirsiniz. Garantisi yok dediğim gibi ama eleştirel ebeveynden yaklaşan birine yetişkinden cevap verebilirsiniz. Belki çatışmalarınızı ve rahatsızlıklarınızı böyle giderebilirsiniz. Ya da eleştirel ebeveynden yaklaşan bir kişiye, bir ilişki kurduğunuz kişiye siz de eleştirel ebeveynden yaklaşırsanız kişinin geri çekilme ihtimali olabilir ya da dozunu arttırır, kavga büyür. Yani öyle bir riski de var. Biz aslında bu iletişim birimlerini analiz edip kendimizi fark ettiğimizde bu kuramın temel aslında dayandığı şeyi uygulamaya geçirmiş olacağız. Yani biz psikanalizde olduğu gibi hani doğuştan, içine doğduğumuz çevreden, aileden, bize bakım verenlerden öğrendiklerimizi devam ettirmek zorunda değiliz. Kurban değiliz, seçimlerimizi yapabiliriz. Yeniden bir biz yaratabiliriz diyor Eric Berne. Çünkü bizim aslında oradan özerkleşmemiz lazım. Yetişkin olabilmemiz için sorumluluk almamız lazım. Sorumluluk alıp iletişimimizi farklı yöne doğru kaydırabiliriz diyor Eric Berne. Bir bakın, eğer yorumlarınız olursa lütfen yazın. Umarım faydası olur.